Hamsilos Koyu vlogundan herkese merhaba. Biraz hızlı giriş yaptım bu sefer. Ön bölümleri göstermedim. Direkt konuyu özetlendim. Şimdi buraya giriş Milli Parklar bünyesinde olduğu için 5 lira. Fişinizi alıyorsunuz temiz temiz. Buradan böyle devam ediyorsunuz. Burada işte mescit, bebek bakım odası, engelli lavabosu, normal lavabolar mevcut arkamdaki binada. Koy buradan biraz daha ileride. Şimdi koya doğru ilerleyeceğiz. 150 metre falan. Yani şu noktaya kadar araçla, buradan sonrasını yürüyerek devam ediyorsunuz. Zaten hani 150 metre. O kadar da yürürsünüz diye düşünüyorum. Ve bayanlar baylar, karşınızda Hamsilos Koyu. Şimdi yürüyüş yolu için 2000 metre diyorlar. 2 kilometre şu arkamdaki yoldan gidiliyor. Ben tabii ki gidemeyeceğim. Çünkü o kadar çok yoruldum ki. Bir önceki vlogda eğer izlediyseniz haberdarsınızdır. Manyak gibi 3 saatte 13 kilometre gidebildiğim için üzülerek söylemeliyim ki bu sefer o kadar dayanıklı değilim ve o 2 kilometre yürüyemeyeceğim çünkü canım çıktı. Hemen bağlandım. Drone'um olmadığı için size drone'lu görüntü çekemeyeceğim. Fakat buraya gelirken yanınızda bir drone getirmek sizin için güzel manzaralar görmeye sebep olur. Ben maalesef ki dediğim gibi drone'la gelemediğim için size drone'lu görüntü gösteremiyorum. Ama internette çok güzel drone görüntüleri mevcut. İzleyebilirsiniz. Size Hamsilos Koyu'nun en güzel manzarasını göstermek istiyorum. Karşınızda koyun. Drone görüntüsü olmadan ki en güzel görüntüsü.
Alan içerisinde böyle belirli noktalarda seyir terasları var. Bir tanesi şurada karşıda. Bir tanesi şurada karşıda. Hop, orada. Bu şekilde 2 kilometrelik alan içerisinde farklı farklı seyir terasları mevcut. Gezmedim ama tahmin ediyorum. Şimdi de size burayı biraz da orman içerisinden gösterip daha sonrasında bu kısa vlogu bitireceğim. Çok kısa olmakla üzülerek söylemeliyim ki o 2 kilometreye de gitmek isterdim ama çok enerjim bitti. Yani daha kahvaltı yapmadım ve yoldayım. Bu vlog için affınıza sığınarak vlogu bitiriyorum. Beğenmeyi, en azından başınıza ne gelecek, ne göreceksiniz, ücretli mi, ücretli değil mi? Ben gelirken ücretli olduğunu bilmiyordum mesela. Öğrenmiş oldum. Ücretli mi, ücretli değil mi? Siz de öğrenmiş oldunuz en azından. 5 lira olduğunu öğrendiniz gibi gibi şeyler. Bu vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yorgunluktan yürüyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.